Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Sefirin Kızı dizisinin setinden yepyeni kamera arkası muhteşem fotoğraflar getirdim. Başrollerini Neslihan Atagül'ün ve Engin Akyürek'in paylaştığı Sefirin Kızı dizisi bu akşam 34. bölümüyle Star TV ekranlarında yayınlanıyor. Herkes diziyi büyük bir ilgiyle izliyor. Dizinin reytingleri de oldukça güzel. Sizler 34. bölümü izlerken ben de sizler için 35. bölüm setinden yepyeni kareler getirdim. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli.